Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Emma ba'd. Babu ma ca'e fil kana'a ve tevekkülü ve rıda. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizin, hadis-i şeriflerle olan dersimizin mevzusu kanaat, tevekkül ve rıza hakkındadır. Müellifimiz bu üç konuyu bir başlık altında incelemiş. Aslında kanaat, tevekkül ve rıza başlı başına ders yapılmaya müsait bir konu, çok önemli bir güzel konular ama biz de müellifimizin yolunda gidelim inşallah. Sözü uzatmayalım, bu mevzuda bitirmeye gayret edelim. Kanaat, Cenab-ı Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetler ile kulun yetinmesi, daha fazla hırsa düşerek elini gayrimeşruya uzatmamasıdır. Bir kere bu üç mevzunun başında bunlara temel olacak bir şey söyleyelim. Müslüman Allah'a inanır. Öyle bir Allah ki la havle ve la kuvvete illa billah. Ondan başka güç ve kuvvet yoktur. Bizi O yaratmıştır. Dünyayı O yaratmıştır. Bizi yaratmazdan evvel başımıza gelecek her bir işi o yüce ilmi sayesinde, geniş, kapsayıcı ilmi sayesinde bizim ne yapacağımızı ama kendi irademizle, kendi arzu ve isteklerimizle ne yapacağımızı önceden bilerek onu da yazmıştır. Dünya hayatının kıyamete ve ondan ötesinin hepsinin planı, projesi çıkmıştır. Biz buna kader diyoruz. Bu bir tahtaya yazılmıştır. Kalemler kırılmış, mürekkepler kurumuştur. Hepimiz dünyaya ne zaman geleceğiz? Ne kadar nefes tüketeceğiz? Ne kadar yiyecek ve içeceğiz? Hastalık ve sağlık, eş ya da çocuklar neler elde edecek, nelerden mahrumiyet çekeceğiz ve ne zaman öleceğiz? Bunların hepsi de tespitlidir. Buradan öte Cenab-ı Allah bize vermiş olduğu akılla, kalple, istidatlarla eğri doğru yolu da göstermiştir. Peygamberler aracılığıyla din göndermiştir. Şimdi Allah'a böyle inanan bir insan, bir Müslüman, bizim söz konusu ettiğimiz insan, kafirlere hiçbir sözümüz yok. Kafirler kopkoyu bir karanlık içerisinde her an streste ve bunalımda huzursuz yaşamaya mahkumdurlar. Sanki gökyüzünden düşen Gökyüzünden düşmenin korkunçluğu yetmiyormuş gibi bir de havada kartallar yakalayıp da pençeleriyle, gagalarıyla parçalanan insan gibidir kafir. Kafirin ruh hali, psikolojik bozgunu. Hiç söz konusu etmeye gerek yok. Onlar yeryüzünde yaşamıyorlar zaten. Ve bunu da unutmak için içkiye, kumara, seks çılgınlıklarına, envai çeşit oyunlara, karnavallara saldırıyor ya da intihar edip gidiyorlar. Hiç söz konusu değil onlar. Müslümana gelince bir Allah'a inanıyor, kaderine inanıyor. Daha evvel bazı konuları, yardımcı konular görmüştük burada. Mesela rızık, aynen kader gibi. Kendi kaçsa rızık peşinden koşuyor ve ona yetişiyor. O muhakkak insanı buluyor. Peki, madem böyledir, bir insan niye endişe etsin? Niye yarınını karanlık görsün? Niye acaba rızık endişesi ya da başka korkular çeksin? Niye çeksin? Cenab-ı Allah'a güveniyorsa, rahmetine inanıyorsa, her yaptığını kulunun hayrına yaptığını inanıyorsa, böyle bir merhametli, yüce, kudretli, bilgili, azametli bir Allah'ı var. Ve kendisini Müslüman olarak ona ibadet ettiği zaman kafirlerden de şerlerden de korur. Böyle buna itimat ediyorsa bir insan, açlık kaygısı çeker mi Allah aşkına? Daha fazlasını elde edeceğim diye hırs göstermesine gerek kalır mı bir Müslüman? Allah var, inanıyorsun buna. Rızkın seni bulacak, kaçsan da seni bulacak. Öyleyse Cenab-ı Allah'ın senin için takdir ettiğine kanaat et. Meselenin püf noktası şudur. Kaderin püf noktası. Kader bütünüyle anlaşılmaz da Cenab-ı Allah'ın senin için ne yazdığını sen bilmiyorsun. Allah biliyor. Sen bilmiyorsun. Öyleyse sana düşen nedir? Sana düşen Cenab-ı Allah'ın gönderdiği din ile iyi ve kötüyü, hayrı ve şerri görmen. Allah'ın istediği iyi huyları alıp kötü huylardan kaçman. Helalı alıp haramı terk etmeniz. Sen bunları yaptığın zaman otomatikmen Cenab-ı Allah'ın rahmetindesin. Ne kadar kulluk, o kadar rahmet. Ne kadar kulluk, o kadar Allah Celle Celaluhu'nun ihsanı. Ne kadar az kulluk, o kadar da Allah'a yüzün yok, bir şey istemiyorsun zaten.
Bir Müslümanın bundan, bundan dolayı madem Allah var, madem rızkımızı, madem nefeslerimizi bile yazmıştır, bu başımıza muhakkak gelecektir. Bunları almadan dünyadan gitmeyeceğiz. Öyleyse hırs göstermesi, dilencilik yapması, insanlara boyun bükmesi, zillete düşmesi, kendini utandıran düşüklüklere düşmesine ne gerek var Allah aşkına? El kanaatu kanaat, malun la yenfet, onun için tükenmez bir maldır. Bir insanın Cenab-ı Allah'ın kendisi için takdir ettiğini bilmesi ve afif davranması, temiz davranması, zillete düşmemesi, dilencilik yapmaması, hırs göstermemesi, harama teşebbüs etmemesi. Niye insanlar bunları yapmaz? Çünkü Allah'a güveniyor. İşte imanın güzelliği buradadır. Elhamdülillah. Men radiye minallahi bil yesiri minel rızk. Bir insan men radiye minallah, Allah'tan razı olursa bil yesiri minel rızk, rızkın da kolayı, benim hakkımda Cenab-ı Allah rızkımı kifayet miktarı, kolay miktarı, belki de dünyanın ortalama seviyesinin üstünde süper zengin yapmamış. Ortalama bir rızık koymuş bana ya da yeterli bir rızık vermiş bana der, buna da rıza gösterirse, bundan şikayetçi olmazsa, radiyallahu minha bil kalili minel amel, Cenab-ı Allah da ondan az bir amel karşılığında razı olur. Yani ne kadar Cenab-ı Allah'ın nimetini, ihsanını görürse herhalde o kadar daha fazla şükretmesi lazım. Nimet az, Allah Celle Celaluhu da sana zaten nimet de az verdim. Senin az şükrün, az ibadetin de çoğa sayılacak, makbul edilecek diyor. E bu da bir güzelliktir yani. Herhalde Cenab-ı Allah'ın bizler için nimetini saymaya kalkırsak ayet-i kerime beyan buyuruyor, zaten saymamız mümkün değil. Buna rağmen insanlara Allah-u Teala'nın verdiği nimetler de değişik değişik, derece derecedir. Dünyada herkesin derecesi eşit olmaz. Bu mümkün değil. Bir zamanlar komünistler böyle bir iddiaya girerlerdi. Herkese biz eşit maaş vereceğiz, herkesin geliri eşit olacak, cemiyet içerisinde fakir zengin denge bozulmayacak. Tabi bu beyinsizce bir fikir. Neden? İnsanı hesaba katmıyorlar. Burada mı söz konusu etmiştik? Başka bir yerde mi geçmişti bu? Mesela herkese beş bin lira devlet maaş verecek. Herkese beş bin. Herkes eşit olacak. İkinci, üçüncü maaş aldığımızda gene eşitlik bozulur. <laughs> Nasıl bozulur? Çünkü bazıları çok harcamaya meyyaldır. Değil mi? Cebinde ne varsa harcar, korkmaz. İsraf eder hatta fazlasıyla. Belki yetmez, borç bulunur.
Kimisi de vardır ki tabiat olarak iktisatlıdır, daha da kötüsü cimridir, sıkar, yalar, yer. Bu da malını harcamaz. beş bin lira verdi, ikinci maaş aldı ve gittiğimizde kimisi iktisat yapmıştır, tam bitirmiştir, kimisi israf etmiştir, başkasından bile borçludur. Kimisi de böyle tutmuş, harcamamıştır, cimrilik yapmıştır, bir sürü cebinde para vardır. Devlet ikinci beş bini verdiği zaman cebinde para olan, borçlu olana göre bir misli zengin olur. Hadi sen eşitliği sağla bakalım. İkincisi, Cenab-ı Allah dünyaya bir denge koymuş. Bu nihai hayat değil, nihai hayat oradadır. Orada Allah Celle Celaluhu verecek. Burada insanlara farklı farklı veriyor ki farklı farklı vermelerle deniyor. Herkes patron olsaydı kim işçi olacaktı? Sokakları kim temizleyecekler? Herkes doktor olsaydı hasta bakıcını kim yapacak? Herkes öğretmen olsaydı öğrencisiyi nereden bulacak? Yani. Onun için men radiye minallahi bil yesiri minel rızk. Rızkı yesir, kolay olan, aşırı olmayan insan bunu düşünsün ve sevinsin. Diyor ki Cenab-ı Allah'ın ortalama kolay verdiği rızka razı olan bir adam radıyallahu minhu, Allah da ondan razıdır. Bir kalili minel amel, az bir amel. Ben sana az nimet verdim. Şükrediyorsun. Senden de çok amel istemiyorum. Azından da razı oluyorum diyor. Önemli olan Allah'ın rızası değil midir? Dünyada geçici bir hayat yaşıyoruz. Bu hayatın imtihanı Cenab-ı Allah'ı razı etmektir. Mükafat öbür alemdedir. Men serrehu en yekuna akvan nas, insanların en kavisi, güçlüsü, zengini, sırtı yere gelmezi olmak bir insanı sevindiriyorsa yapacağı iş nedir? فَلْيَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ, Allah'a tevekkül etsin. Allah'a dayansın. Allah Celle Celaluhu. Duvara dayanma yıkılır, insana dayanma ölür. Allah'a dayan. Sa'ya sarıl ama. Hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol demiş Mehmet Akif. Allah'a dayan. Ama otur, Allah'a dayandım, Allah'a tevekkül ettim de rızk için çalışma. Hastasın, doktora gitme. Ne oturuyorsun sen burada tembel tembel oturuyorsun? Allah'a dayandım. Allah'a dayanmak böyle değil. Tevekkül, kulun kendisine düşeni yaptıktan sonra gerisini o gücü yetmediği yerde Allah'a dayanarak mutlu olması, huzurlu olmasıdır. İşte bu huzuru İslam verir insana. Allah'ı olan bulur bu huzuru. Allah'ı olmayan kul olur mu? Olmaz. Ama bazı kullar Allah'ı bilmezler. La mevla lehum diyor Kur'an-ı Kerim'de Kıtal suresi. Onların mevlası yoktur.
Kim bunlar? Allah ortak koşan müşrik ve kafirler. Ama Müslümanların bir Mevlası var, bir Rabbu Teala'sı var. Ona güveniyor, ona dayanıyor, ona kulluk yapıyor. Bir insan kendine düşeni yapar, sa'ya sarılır, çalışır. Allah'ın hükmüne de razı olur, ona göre amel eder, sonra da geriye yaslanır, neticeyi Allah'tan bekler. Çiftçi gibi tarlayı sürer, tohumu eker, gerekirse ilaçlar. Ondan sonra Allah'ım sana tevekkül ettim, sana sırtımı dayadım der. Yağmur verir mi vermez mi? Güneş çıkar mı çıkmaz mı? Deprem olur mu? Sel götürür mü? Ben bilmem. Allah'a da var. Rahattır. Kış boyu hasat meydanı gelinceye kadar huzurludur. Hiç keyfini bir şey bozmaz. Neden? Allah'a tevekkül etmiştir. Ama Allah'ı yani Mevla'ya inanmayan, Mevlası olmayan ne yapar? Acaba yağmur yağar mı? Acaba sel götürür mü? Acaba don vurur mu? Haf yürem haf, haf yürem haf. Hep böyle korku, hep keder, hep endişe içerisinde hayat yaşar. Onun için Cenab-ı Allah'a tevekkül insanlara rahat, huzur verir, stresle bunalımdan alıp götürür. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Allah ne yapıyor dünyada? Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. İnandık mı buna? İnandıksak rahattır. Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Deme niçin şu şöyle? Bazı işleri anlamazsın değil mi? Garip garip gelir. Deme niçin şu şöyle? Yerindedir o öyle. Sen sonunu seyreyle. Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Yani Arif billah böyle söylüyor. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş diyor sonunda. Tallahi güzel etmiş. Mevla görelim ne etmiş? Ne etmişse güzel etmiş. Allah'a itimadı var. Allah'a güveni var bu kulun. Bu kulun keyfini kimse kaçıramaz. Ve böyle bir Cenab-ı Allah'a tevekkül eden bir insan her halükarda bütün ihtiyaçlarından korunmuş, dünya hayatında rahat ve huzurlu yaşar. Hatta o kadar ki Peygamberimiz buyuruyor: لَوْ أَنَّكُمْ تَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا تُرْزَقُ الطَّيْرُ. لَوْ أَنَّكُمْ, eğer sizler tevekkelûne عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ, Cenab-ı Allah'a hakiki bir tevekkül ile tevekkül etseniz, yani işinizi Allah'a ısmarlasanız, sırtınızı Allah'a dayasanız, Allah'a hakkıyla güvenmiş olursanız, olsanız, لَرَزَقَكُمْ, Allah Celle Celaluhu sizi rızıklandırırdı. Kema turzakut tayr, kuşların rızıklandırdığı gibi. Kuşlar sabahleyin aç çıkar, akşam tok döner. Allah'a güvenen insanı Allah Celle Celaluhu aynen böyle yapar.
<clears throat> Nasıl yapar? Nasıl yaptığını sen seyret. Arif anı seyreyledi. Görelim Mevlana ile neylerse güzel eyler. Dolayısıyla böyle bir güçlü, bilgili, kudretli, merhametli, kulunu düşünen bir Allah'a inanan insan, Allah Celle Celaluhu'nun kendi hakkında hep hayır yarattığına inanan bir insan, şer gibi görünen musibetlerin bile ya günahı yıkayarak, dökerek cehennemden kendisini kurtardığını, günahı yoksa derecelerini yükselttiğini, Allah katında daha büyük bir insan yaptığını bilen, şer bile olsa hayrına olduğuna inanan bir insanın ne Allah'a itirazı olur, ne dünyada bir şeye itirazı olur. Bugün dünyada bir kısım acı şeyler oluyorsa Cenab-ı Allah'tan değil, kulların Allah'a olan kulluktaki eksiklik, noksanlık, kötülüklerden, cinayetlerindendir. Öyleyse kul Allah'a itimat etmeli, güvenmeli ve kendisine düşeni yapmalı. Yoksa Allahu Teala herkesin rızkını verir, sağlığını verir, sıhhatini verir. Biraz sıkmışsa imtihandır. Ve beşşiri sabirini dünkü dersimizde gördük. Ben bazen kullarımı korkuyla, açlıkla, canlardan, mallardan noksanlaştırmayla denerim. Sabredenleri müjdele. Onlar Cenab-ı Allah'ın rahmetine müstahak olup hidayetli olacak, cenneti bulacaklardır. Bak o da onların hayrına. Sonuç itibariyle hayrınadır. Onun için görelim Mevlana ile neylerse güzeldir. Hayrul mu'minine el-qani ve şerruhum el-tami. Şimdi böyle olunca böyle bir ahlak neyi doğurur? Hayrul müminin, müminlerin en hayırlıları el-qani, o kanaatkardırlar. Ve şerruhum en şerleri at-tami, o tamahkardırlar. Yani o zaman insan kendi izzetini, şerefini, haysiyetini, yüceliğini korumuş olur. Şu hadis-i şerifle beraber düşünelim. Ezzül mu'mini istignâuhu anin nas. İzzül mümin, müminin izzeti, şerefi, haysiyeti istignâuhu anin nas, insanlardan müstahni oluşudur. Müstahni yani insanlar karşısında zengin, ihtiyacı yok. Allah'a muhtaç. Allah onun her ihtiyacını karşılıyor. Şimdi yukarıdan beri anlattığımız bir Allah Celle Celaluhu'ya iman eden bir insan düşünün. Allah yerleri gökleri yarattı, beni de yarattı, kaderimi çizdi, rızkımı yazdı. Kaçsam bile rızık peşimden koşup beni buluyor. Hakkımda yazdığı her şey hayırlı. Bir noksanlık varsa başıma gelen acı keder, kulluğumun eksikliğinden, kendi suçumdan, kendi günahımdan. Eğer kendi günahım olmasa yeryüzünde cennet gibi bir hayat yaşayacağım. Ne olursa olsun Cenab-ı Allah Rezzak-ı alemdir. Alemin rızkını da veriyor. O zaman böyle düşünen bir insan gidip kendisi gibi bir insana Kendisi gibi bir kula el açar mı? Dilencilik yapar mı? İster mi? Yüz suyunu döker mi? Dökmez. İşte insanın özgürlüğü buradadır. Allah'a inanan insan sadece Allah'a bağımlıdır. O da bağımlı olmaya layık bir mabuttur. Allah. Huzurunda secdeye kapansan da yeridir. Ama Allah'ın dışında hiçbir varlığa bağlı değilsin. Hiçbir varlığa eyvallahın yok. Yapacaksan saygıyı gönüllü sevdiğin için yaparsın. Kimseden korkmana gerek yok. Kimseye zillet içinde eğilmene gerek yok. Niye? Niye ihtiyacın var senin başkalarına ya? Allah veriyor senin rızkını, sağlığını, sıhhatini, ölümünü, dirimini, her şeyi Allah veriyor. Niye başkasına el açacaksın? Onun için hakiki bir mümin insanlara karşı da müstahni olur. Hiç eyvallah olmaz. Yaparsa güzellik Allah rızası için. Nezaketindendir, kibarlığındandır, olgunluğundandır, karşılıklı sevgiden, saygıdan, muhabbettendir yani. El-gınâ'u el-ye'su mâ fî eydin nâs. Bu çok önemli bir prensiptir. Nitekim bu hadis-i şerif de aynı gerçeği ifade ediyor. El-gına esas zenginlik, açgözlülük değil, hırs değil. Esas zenginlik el-ye'su mâ fî eydin nâs, insanların elinde olandan umudunu kesmendir. Bana ne canım? Allah kime ne vermişse vermiştir. Hayrını görsün, şerrinden emin olsun. Benim hiç onların malında gözüm yok. Allah bana ne veriyorsa veriyor. Ben ona bakarım. İşte bundan daha zengin kimse olamaz. Özgür insan. Hiç kimseye kısıtlı değil. İnsanın şerefi de, haysiyeti de buradadır. Allah insanı mükerrem yaratmış, saygıdeğer yaratmış, aziz yaratmış, yüce yaratmış, değerli yaratmış. Kimse onun değerini düşüremez. Kimsenin hakkı da değil. Zaten Allah'ı bilen insan Allah'tan başkasına kulluk yapmayacağına göre kula kulluk yeryüzünde asla olmaz. Böylece İslam insanı kula kul olmaktan sadece Allah'a kulluk izzet ve şerefine çıkartmıştır. İslam dünyası özgür insanların dünyasıdır. Bir insan Allah'ı bildiği kadar özgürdür. Sadece ona hesap verir. Başka kimseye hesap da veremez. İşini Allah'a göre yapar. Allah'ın emir ve yasaklarına göre. Hiç korku ve endişe çekmez yeryüzünde. Bazıları tutabilir, sıkıştırabilir, dayak atabilir, işkence edebilir, zindan atabilirler. Bedene, bedene zarar verebilirler. Ruhuna asla. Onu esir alamazlar.
İslam böylesine insana bir şeref bahşetmiştir. Özellikle de rızık noktasından geliyor. Bakın yeryüzünde savaşlar nereden çıkıyor işte. Emperyalist geliyor, bir ülkeyi saldırıyor, yeraltı, yerüstü, cevherini, petrolünü alıp götürmek istiyor, yemek istiyor. Nedir bunlar? Bunlar hep açgözlülüğün ve inkarın alametidir. Bir insanın da başkalarının böyle ellerindekine bakarak hasret çekmesi, haset etmesi, affedilmesi, iç çekmesi, ölene kadar hep başkasının gözündekilere bakıp bakıp da kendindeki az görüp kendi kendine kahretmesi, hayatı ne kadar acı zulüm yapar, çekilmez yapar, ızdıraplı yapar. Böyle bir insan her an sıkıntıdadır, her an huzursuzdur. Değil mi ki komşusunun kendisine göre çekemedi, haset ettiği malı vardı, çatlar o ne? Çatlar. Burada bir ve kendi kendisine nasıl zarar verdiğine dair bir hikaye anlatmıştık. Ne demişti adam? Ey Allah'ım <laughs> bir gözümü kör eyle. Hikayeyi hatırladınız değil mi? Dersleri takip edenler hatırlıyor. Takip edip ya da bu kıssayı bilmeyenler de öğrensinler, çok da tatlı bir hikayeydi. Ben radiye bi kısmetillahi istanna. Kim Allah'ın taksimine razı olursa işte zengin odur. Cenab-ı Hak ezelde rızkı taksim etti mi? Etti. Yok diyebilir miyiz? Kader var mıdır? Var. İman ettik mi? Amentü bil kader. Ettik. Peki Cenab-ı Allah'ın taksim ettiği o şeyde razı olmadık ve Allah ile kavgaya giriştik. Faydası var mı? Hiçbir faydası yok. Dert ne o zaman? Madem Cenab-ı Allah ezelde taksim etmiştir, o da senin Allah'ındır ve onun dediği de olacaktır. Ya sen buna razı ol, hür ol. Kimse eyvallahın olmaz. İşte hakiki zengin, işte gönlü zengin. Hakiki zengin budur. Ben Allah'ın hakkında taksimde razıyım. İnsanların ellerindeki beni ilgilendirmez. İşte bu adam hakiki zengin adamdır. Huzurludur, mutludur. Aynı manada man qana'a bima ruzika dehalel cennet. Böyle kendisi için taksim olunana razı olan, dünya hayatında huzurlu olan, hiç kimsenin aleyhinde kötü bir şey düşünmeyen dehalel cennet, doğrudan cennete gidecektir. Allah'tan kul razı, Allah da kulundan razıdır. Radiyallahu anhum, onlar Allah'tan razı. Radiyallahu anhum, Allah onlardan razı. Ve radu anh, onlar da Allah'tan razı. Kayyit ve tevekkel.
Deveni sağlam bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Evet, Cenab-ı Allah'a tevekkül var. Yani işimizi ona ısmarlayacağız ama bu demek değildir ki kulluktan serbest bırakıldık. Hayır. Bir de Cenab-ı Allah'ın emri var, yasağı var. Bir de sana düşen bir vazife var. Cenab-ı Allah tevekkülü sana düşeni yaptıktan sonra yaptı. Adam gelmiş devesini bağ, serbest bırakmış, bağlamamış. Sonra Peygamber Efendimizin huzuruna bu deve kaçar gider, Allah'a tevekkül etti. Önce deveni bağla, sağlam bir gazla, ondan sonra Allah'a tevekkül et. Mescitte oturmuş bazı insanlar tembel tembel hiç çalışmıyorlar. Fakir fukara gibi işte şuradan birisi hurma getiriyor, birisi ekmek getiriyor, yiyorlar. Hazreti Ömer Efendimizin dikkatini çekiyor. Camide bir grup devamlı orada oturuyorlar. Siz necisiniz diyor bir gün geliyor onlara. Biz mütevekkilleriz diyor. Yok yok siz müteekkillersiniz diyor. <laughs> Müteekkil Arapçada ekele yedi demektir. Yiyicilersiniz. Hazır beleşçi yiyicilersiniz. Hadi iş başına diyor. Kovuyor onları. <laughs> Yani önce kendinize düşeni yapın. Sonra Cenab-ı Allah'a tevekkül edin. Onun için Akif'in o sözü çok güzel. Allah'a dayan. Sa'ya sarıl. Hükmüne ram ol. Yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yok. Özgür olmak için, mutlu olmak için, Allah'ın kendisinden razı olduğu bir kul olmak için ve elini kolunu sallaya sallaya cennete gidebilmek için Allah'tan razı, kanaatkar ve Cenab-ı Allah'a tevekkül eden bir Müslüman olmamız lazım. Rabb-u Teala bu güzel huylardan bizi de huylandırsın inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.